Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok kolay bir konu göreceğiz. Adı basamak analizi ki biz buna çözümleme diyoruz. Aslında sağdaki böyle A, B, C gibi ifadelerle uğraşacağız ama öncelikle şöyle çok basit bir şeyin üzerinden konuyu anlayalım, ondan sonra devam edelim, olur mu? Üç şey bileceğiz arkadaşlar böyle bir sayı için. E, sayımızın rakamlarını sorduğu zaman hepimiz tabii ki dört, beş ve üç diyebiliyoruz. Analizini sordukları zaman arkadaşlar on tabanında bir sayıdan bahsettiğiniz için üçün altına tabanın sıfırıncı, beşin altına tabanın birinci, dördün altına da tabanın ikinci kuvveti yazıyorsunuz ki bu olay böyle devam ediyor. Bu zaten bir demek, on üzeri bir on demek, on üzeri iki de yüz demek. Ondan sonra başlıyorsunuz dört çarpı yüz artı beş çarpı on artı üç çarpı bir deyip bu şekilde yazdığınız anda analizini yani çözümlemesini yapmış oluyorsunuz. Şimdi şurada iki tane ifade var. Biri sayı değeri, biri basamak değeri arkadaşlar. Mesela bizim sayımızdaki dördün sayı değerini sorduğu zaman kendisine, basamak değerini sorduğu zaman dört ile yüzü çarpıp dört yüz olduğunu söyleyeceksiniz. Diğerlerini de siz inceleyebilirsiniz. Bu iki ifadeye lütfen dikkat. Şimdi yan tarafta dediğim gibi A, B, C'li olursa bizim için bir şey fark ediyor mu? Hayır, kesinlikle fark etmiyor. Sen gene bunun altına birler, onlar, yüzler yazıp analizini yapıyorsun. yüz A artı on B artı C gibi. dört basamaklı olursa birler, onlar, yüzler, binler yazarak aynı şekilde çözümlemesini yapabiliyorsun. Çok çok kolay. Şimdi konumuzun en ünlü sorusu şu arkadaşlar, işlem hatası soruları. Hemen yapalım. Demiş ki bir öğrenci üç basamaklı bir sayının, kendime şöyle A, B, C gibi bir sayı alıyorum. Bunun demiş onlar basamağındaki rakamını birmiş. Fakat yanlışlıkla arkadaşlar kaç olarak görmüş bizimki dört. Yani bizim öğrencimiz A dört C ile çalışmış. Peki buna ne yapmış? yirmi yedi ile çarpmış. Peki sonucu kaç bulmuş? dokuz bin üç yüz on beş bulmuş. Diyor ki bu işlemin doğru yanıtı kaç olmalıdır? Yani aslında sayı şu morla yazdığımız A bir C sayısı, aslında öğrencimiz bunu yirmi yedi ile çarpacaktı. Acaba doğru sonucu kaç bulacaktı diyor. E çok kolay arkadaşlar. Şu satıra dikkat edin. dokuz bin üç yüz on beşi kalkın yirmi yediye bölün. A dört C sayısını bir yerde kalkıp bölerseniz işlem çok vakit alıyor diye yapmadım ben. üç yüz kırk beş olarak buluyorsunuz. E fakat üç yüz kırk beş değil. Ortadakinin kaç olması gerekiyordu arkadaşlar? Hatalı sonuç dört, doğru sonuç birdi, pardon. O yüzden sayımızın üç yüz on beş olduğunu anlıyoruz. İşte bunu yirmi yedi ile çarpıyoruz ve cevabı sekiz bin beş yüz beş buluyormuşuz arkadaşlar. Oldu mu? Bu hatalı sorulardan dediğim gibi e, çekinmeyelim.
Şimdi basamak analizinde bol bol bize sayı yazdırırlar. Mesela burada üç basamaklı bir sayı var demiş. Şöyle de bir koşul koymuş arkadaşlar. C eşittir üç B. İki şıkta gelin sorumuzu çözelim. Ama önce şu koşulumuzu ilk şık için aşağıya bir koyalım. Şimdi arkadaşlar biz A B C sayısı yazacağız ya şöyle. E bu sayının rakamlarını nereden alacağız tabii? on tane rakam içeren rakamlar kümesinden alacağız. Unutmayın bunun toplamda on tane elemanı var. Rakamları farklı dediği için de bu koşula uygun sayılar yazmaya hemen başlıyorum. Şimdi küçükten başlayalım. B'ye arkadaşlar sıfır verelim. Şurada da yazalım onu. C'yi kaç buluyoruz? sıfır. B'ye sıradaki biri verirseniz C'yi üç buluyorsunuz. Sıradaki ikiyi verirseniz C'yi altı buluyorsunuz. üçü verirseniz sıradaki dokuz buluyorsunuz. Burada kalır arkadaşlar. Çünkü dört verdiğiniz zaman C on iki olur. on iki diye de bir rakam gördüğünüz gibi yok. Şimdi sonunda bütün bunları yaptıktan sonra artık koşulu değerlendiriyorum da rakamları farklı dediği için arkadaşlar zaten şu olmaz sıfır sıfır. Bunlar olur ama. Gelelim A'ya. A çok çok önemli. Çünkü A yüzler basamağında. Yani A'nın kesinlikle sıfır olmaması lazım arkadaşlar. O yüzden şu kümenin içindeki sıfırı alamıyorum. E, rakamları farklı dediği için örneğin şurada bir üçü de alamıyorum. E, geriye sayarsanız arkadaşlar üçünü atınca yedi tane rakam kaldı. İşte ilk satır için A'ya yedi farklı değer verebilirmişim. Bu konuşmaların aynısı bu satır için de geçerli. Bunun için de geçerli. Yani üç kere yedi, yirmi bir tane bu koşula uygun sayı yazarım diyeceksin. Burada işte dediğim gibi sadece dikkatli olacağız. Onun dışında da bizden beklenen fazla bir şey yok arkadaşlar. Geldim yan tarafa. Yine sayımızı aldım A B C sayısı. Yine koşulumuzu aldım C eşit üç B koşulu. Bu sefer çift olmasını istemiş arkadaşlar. Başlıyorum değer vermeye. O zaman hemen sıradaki sıfırı veriyorum. B sıfır olduğu zaman C sıfır oluyor ki biliyorsunuz çift olması birler basamağının çift olması anlamına gelir. Yani bu bize uygun. Sıradaki biri veriyorum B'ye. O zaman C üç oldu. Bu gitti çünkü tek. ikiyi veriyorum. Bu kaç oldu arkadaşlar? C altı. Çift bakın uygun. üçü verdim Bolu yerine. C kaç oldu? dokuz. Bu uygun değil çünkü tek çıktı. dört zaten veremezsiniz. iki tanecik satır varmış. E, rakamları farklı falan da demediği için bu koşulların altında artık Adana'yı değerlendiriyorum. E şimdi Adana gene bu yerde. O yüzden yine sıfır olamaz. Yani toplamda on tane rakamın içerisinden sadece dokuz tanesini koyabilirim. E bu satır için A'ya dokuz farklı değer. Bu satır için A'ya dokuz farklı değer. iki tane dokuz farklı değer. Yani toplam on sekiz tane sayı yazabilirmişim arkadaşlar.
Bakalım sıradaki sorular neler? Evet. Şimdi bol bol analiz yaptıracağız dedik ya, işte başlıyoruz yaptırmaya. E, yaparken arkadaşlar bakın iki basamaklı farklı farklı sayılar vermiş. Toplamış hepsini yüz doksan sekiz demiş. Y X sayısının en büyük tek sayı değeri kaçtır diye sormuş. Ben çözüm için tekrar bunu yazdım. Analiz yaparken tek tek yapmanıza gerek yok. Yani şunun için on x artı y, bunun için on y artı x yazmanıza gerek yok. Bir anda toparlayabilirsiniz. Şunu demek istiyorum. Bunu açtığınız zaman bak buradan on x gelecek. Şuradan on x daha gelecek. Etti yirmi x. Buradan bir x, yirmi bir x yaptı. Buradan bir x daha yirmi iki x diye direkt yazabilirsiniz. Ama eğer hani bu sizi şaşırtıyorsa tabii ki tek tek de açabiliriz. Y'lere geldim. Şuradan arkadaşlar bir on y gelecek. Bir de buradan gelecek. Yani on bir y oldu. Eşittir yüz doksan sekiz. on bir parantezine alırsanız iki x artı y eşit yüz doksan sekiz ve on bire bölerseniz iki x artı y'nin kaç olduğunu görürsünüz, on sekiz. Şimdi bu tip sorular her zaman gelir böyle bir yerde arkadaşlar biter. İşte bittiği anda senden rakamlar kümesini bekler. Çünkü sıfırdan dokuza kadar olan rakamları hangileri bu koşula uygunsa yaz ve bul ister. E başlıyorum yazmaya. Örneğin e, y'ye sıfır veriyorum. Bunu bu tarafa atınca x kaç çıktı arkadaşlar? dokuz. bir verirseniz bu tarafa attığınızda on yedi olur. E iki x on yediye bölünmez. O yüzden bir veremedim. ikiyi veriyorum, bu tarafa attım. Kaç oldu? on altı. X çıktı sekiz. üç verirsem bu tarafa atarım on beş. ikiye bölünmez. dört verirsem bu tarafa atıyorum on dört. X çıktı yedi. beş verirsem bu tarafa atarım on üç. iki x eşit on üç diye bir şey çözemem. altı verirsem arkadaşlar şu tarafa atarım on iki. X eşittir çıkar altı. yedide yine attınız bölemediniz. sekiz verdim on oldu arkadaşlar. ikiye böldüm beş. dokuz verirseniz on sekiz olur. Bu tarafa atarsınız sıfır. Yani dokuz verdiğinizde de x'i kaç bulmuş olursunuz söyleyin, sıfır. Şimdi koşulumuza bakalım. Bu sayı arkadaşlar ne olacaktı? Tek. Tek olması kime bağlıydı söyleyin? X'e. O zaman x gördüğünüz gibi y x sayısı yazıyoruz, unutmayın. Y x sayısı tek olacakmış. Bir de ne olacakmış? Onun söylediğine göre maksimum olacakmış. E bakıyorum o zaman y x bak sıfır, dokuz, iki, sekiz, bir defa sıfır, dokuz olmaz. iki basamaklı değil. iki, sekiz oldu. dört, yedi oldu. altı, altı oldu. sekiz, beş oldu. dokuz, sıfır oldu. E şimdi iki, sekiz yani yirmi sekiz tek değil. kırk yedi tek.
altmış altı tek değil, seksen beş tek, doksan söyleyin tek değil. O zaman bundan alabileceğimiz en büyük değerin kaç olduğunu görüyoruz? seksen beş olduğunu görüyoruz. Yeter ki neyi nereye yazdığınızı şaşırmayın. Çünkü bir anda insanın hakikaten beyni dönebiliyor. Şimdi sağdaki soru için size çok güzel bir şey söyleyeceğim. Dediğim gibi burada da arkadaşlar mesela analiz yapabiliriz. üç basamaklı bu sayı ve iki basamaklı bu sayıyı vermiş. E, A artı B toplamını sormuş ama eğer şu şansınız varsa değerlendirin. Mesela bakınız A B yapısı hiç değişmeden buraya gelmiş. O yüzden arkadaşlar açmanıza gerek yok. Bunun mesela x olduğunu düşünün. Şunun açılışı sekiz yüz artı x'tir. Bu zaten yirmi bir x'tir. Şimdi bu nasıl oldu da böyle yazıldı hocam derseniz. Mesela kafamızdan bir sayı atalım arkadaşlar. Ne olsun bu? Şurada atıyorum sekiz yüz elli dört olsun. Tamamen örnek. E şimdi bu sekiz yüz elli dördün elli dördünü ayırma diyorlar. O zaman siz bunu tabii ki sekiz yüz elli dört ayrılmasın diye de böyle yazarsınız. Bakın bununla bu aynıdır. İşte bunu yaptım aslında. Başka bir şey yapmadım. E at şimdi x'i bu tarafa. yirmi x eşittir sekiz yüz olur. Böl her tarafı yirmiye. kırk çıktı bizim x. Tabii x dediğimiz şey aslında A B sayısı. Bulduk. Bunların rakamları toplamını sormuş. Sorumuzun yanıtı kırk artı dört artı sıfırdan kaçmış dediniz? dörtmüş dediniz arkadaşlar. Çok basit. Şimdi hocam bu çok kolay. Ben analizini yapıp yapabiliyorum. Niye böyle x'i karıştırdınız demeyin ne olur. Bak şimdi gelen soruyu gördünüz mü? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz sorumuzda üç basamaklı ve iki basamaklı sayılar vermiş. Şöyle bir ifade vermiş arkadaşlar. Bakın dediğim gibi burada analiz falan yaparsanız karesi falan gelecek. Mahvoluruz. O yüzden birbirinden ayrılmayan şu ikililere lütfen dikkat edin ve siz gelin onlara biraz önceki gibi bir laf edin. E, o zaman ne oldu arkadaşlar? Burası bir defa a kare oldu. Eksi. Şimdi şunu biraz önce öğrendik zaten. Nasıl yapıyorduk analizini? yüz artı a olarak yapıyorduk. Şunu da arkadaşlar biraz sonra açıklayacağım. Bunu da on a artı iki olarak yazıp soruyu düzenliyorum. Şurada dediğim gibi bir durup ne demek istediğimi söyleyeyim. Yine bir sayı atalım kafadan. Mesela altı yüz kırk iki. Size dediler ki ilk ikisini sakın birbirinden ayırma. E o zaman sen bunu altı yüz kırk artı iki olarak, yani altmış dört çarpı on artı iki olarak yazarsın. İşte benim de yaptığım o arkadaşlar. Şunu altmış dört gibi düşün. Neyle çarptım şuradaki gibi onla, sonra bir de iki ekledim. Başka bir şey yapmadım. Böyle dediğim gibi bunlar kafanızı karıştırırsa kendi kendinize buradan bir açılım yaratabilirsiniz. Şimdi ben bunu düzenliyorum izninizle. A kare eksi yüz oldu. Eksi A eksi on A eksi iki artı doksan. Toparlıyorum. A kare şu ikisi arkadaşlar Ee, kaç olmuş? Eksi on bir A olmuş, değil mi? Şu eksi yüz iki doksan daha eksi on iki oldu. Çarpanlarını ayırıyorum. Eksi on ikiye bir. Toplamları A'nın katsayısını verecek şekilde. Sonra A eksi on iki çarpı A artı bir eşittir sıfırdır. Bir bu sıfır, bir de şu sıfırdır diyerek A'yı on iki, bir de eksi bir buluyorum. E tabi bizim A dediğimiz kim arkadaşlar? İki basamaklı X Y sayısı ki bu durumda sorumuzun yanıtı on ikidir. Kalkıp da eksi bir tabii ki söyleyin olmaz. Oldu mu arkadaşlar? Ee, evet, şu X Y'yi göremediniz galiba değil mi siz? Evet, şöyle. Heh, tamamdır. Bu arkadaşlar konu çok çok basit hakikaten. Ee, bundan sonraki konumuzda için lise yazılı çalışması gibi böyle bir soru çözümü yapmayı düşünüyorum. Onu da bir an önce inşallah çekip sizlerle paylaşacağım. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen aşağıdaki yorumlara yazalım. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.